Anıl tabii orada başlıyor. Barış'la bir el sıkışıyor. Batuhan'la teğet geçiyor. Orada Merve'ye dönüyor. Murat abicim neler söyleyeceksiniz?
Şimdi orada burada benim gördüğüm kadarıyla Batuhan'ın bir hamlesi var. Yani Batuhan hani Batuhan istiyor ondan el çarpışmak ama Anıl sanki istemiyormuş gibi bir hava hissettim ben.
Sanki bir... Evet. Aha.
Batuhan böyle yani hani yapmak gibi böyle bir eğilimi var Batuhan'ın fakat Anıl geçiyor. Ama burada da şunu söylemem gerekir. Biliyorsun ben lafımı <laughs> esirgemem.
Evet.
Ne ekersen onu biçersin diyeceğim. Batuhan açısından.
Hmm.
Ne ekersen onu biçersin. Çünkü hatırlıyor musun Batuhan kardeşim? Sen yerde kötü durumdayken adam senin yanına geldi rakip takımdan. Sen adamı ters dedin. Hatta hep unutuyorum bir laf etti. Sen geçen söylemiştin bana.
İyilik meleği misin?
Ha, iyilik meleği misin sen filan dedi. E sen kardeşim şimdi adam senin yanına geliyor rakip takımın. Sen kötü durumdasın. Adam senin yanına geliyor ve sen adamı ters deyip yolluyorsun. E adam da tabii ona takılmış herhalde. Ben de olsam ben de takılırım. Takıldığı için de belki de burada bu harekette bir bir yapıyor. Kendi kafasında. Ha doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor onun Anıl'a sormak lazım. Anıl ne yaparsa adam yapıyor. Biz yapmıyoruz ama bana göre bir bir yapıyor. Bana göre aynı şekilde ben de yapardım.
Yapar mıydım diyorsun?
Yapardım çünkü kardeşim sen şimdi bütün Türkiye'nin herkes izlemedi mi bu görüntüyü? Çocuğu rencide ettin sen.
Evet.
Etmedi mi rencide?
Evet, evet.
Çocuk senin yanına geldi. Çekil mekil dedin adama. Yolladın adamı. Kargo gibi yolladın yani. Onun için de adam da şimdi burada sana bu hareketi yapıyorsa ha şöyle de bir şey diyeceksin. Yani o sana yaptı diye sen de mi yapmak zorundasın diyenler de olabilir. Ama bu benim fikrim. Ben bir bir yaptı adam bir şey demiyorum yani.
Evet Hanzade.
Vallahi yani aralarındaki o Murat abinin bahsettiği sürtüşme birkaç oyunda da yaşanmıştı. İşte o tırmalama muhabbeti vardı. Anıl'ın hiçbir şey yapmadığını bildiği halde suçlandığı noktalar vardı. İkisi de birbirine fazla çok pozitif yarışmacılar diyemem. Ha bu tutum adada devam eder mi onu bilemem. Devam ederse aynı ada içinde takım arkadaşıyken bu kadar sert olmak zorlar mı? Zorlayabilir. Ama bana sorarsan dersen ki samimiyetsiz sarılmalar, ağlaşmalar mı sence daha yanlış? Bu hareketler mi? Ben bunu tercih ederim. Bir insan bana negatifse negatif dursun arkadaşım. Yani en hayattan beklediğim şey budur. Bence Batuhan ve Anıl da yani bu kadar sert kalacaklarını tahmin etmiyorum. Ama bugün izlerken baktığımda hani ya siz niye ağlıyorsunuz birbirinizle sarılıp dediğim yarışmacılar oldu. Yani o tarz bir duruma düşmektense ben karşımdakinin bana net olmasını seçen bir insanım. Kişisel tercihimdir. Dolayısıyla onların arasındaki hareketi bahsettiğim samimiyetsiz görüntülerden daha doğru buluyorum.
Evet İhsan.
Görüntüyü bir daha isteyebilir miyim ben?
Tabii.
Geliyor görüntümüz.
Mesela Ayşe ile Seda mı vedalaşıyor orada? Yani aşırı ağlayarak.
Evet. Hı hı.
Hani biz çok röportaj izliyoruz ya belki izleyici olarak. Ben böyle hani o röportajları izledikten sonra yani yutkunamıyorum şu görüntüyü görüp. Bana yanlış geliyor.
Evet.
Burada şey, ben sarılmadılar gibi net konuşamayacağım. Çünkü şöyle bir şey olmuş olabilir. Şu görüntüye bakarak belki ilk geldiğinde Batuhan'la bir tokalaştı. Arkada Barış kaldı. Barış'a bir şey yapmış. Hani görüntü oradan da alınıyor olabilir. Yani çünkü neden böyle bir şey düşünüyorum? Röportajda böyle bir şey duymadık. Fragmanda bir şey duymadık. Yani tokalaşmamasıyla ilgili mutlaka bir şey duyabilirdik. Anıl'dan bir şey duyabilirdik. Batuhan'dan bir şey duyabilirdik. Hiç oralarda değiliz.
Ama tamam ama şimdi daha hani takımlar yeni karıştı.
Hani Batuhan'la tokalaştıktan sonra da Barış'a dönmüş olabilir mesela. O da olabilir.
Ben o ihtimali biraz düşük görüyorum ya.
Ama Batuhan'ın da bir kafa hareketi var ya, sanki Anıl pas geçti gibi hissettim ben de. Sadece hani görüntü.
Hayır.
Çünkü bakıyor Anıl'a, böyle bakıyor.
Evet, sonra kafasını çeviriyor.
Hani böyle yüzüyle bakıyor, onu takip ediyor. Hani Anıl'dan gelecek hamleye göre ama Anıl hiç görmemezlikten geliyor gibi hissettim.
Ha, önce Batuhan'la yapmışsa tokalaşma işini.
Ha, onu bilemeyiz.
Önce Batuhan orada şöyle eğer Batuhan'la ilk başta yapsaydı şöyle düşünüyorum.
Arkadan Barış'la yapmışsa.
Batuhan'la ilk başta tokalaşsaydı, yanlış da olabilir bu, sadece sonuçta bir öngörü. Batuhan onu takip etmezdi tekrar. Batuhan da onu artık bırakırdı. Hani tokalaştığın adama bir daha dönüp bakmazsın ya.
Evet.
Hani mesela şimdi maçlarda da tokalaşırsın, geçer bir daha bakmazsın. Tokalaşırsın, geçer bir daha bakmazsın. Ama Batuhan bakıyor gibi sanki orada bir teğet geçme durumu var gibi hissettim ben. Karşılıklı.
Çünkü ben ne olursa olsun yaşadıkları şeyin böyle tokalaşmama üzerine olacağını düşünmüyorum.
Hayır, burada şimdi benim garibime giden şey şu. Şimdi herkes kendi takımıyla helalleşiyor değil mi? Yani kırmızı takım da helalleşti, mavi takım da helalleşti. Herkes dedi ki işte bir hata yaptıysak affola, ne kadar güzel. Şimdi yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç. Arkadaşlar şimdi yeni takıma geliyorsunuz. Orada da yani şimdi şu, Hanzade'nin şu dediğine katılıyorum. Samimi olmayan bir şekilde yalandan birkaç hareket göstermektense doğru hissettiği duruşu göstermek daha doğru. O konuda hemfikirim ama bu doğru şey de olabilirdi.
Tokalaşmak okey ama.
Ya tamam hadi Anıl, Batuhan, hadi Batu, hadi Anıl. Hadi gel bak yeni takıma girdik, gel abi. Hani anladın mı? Şimdi bu işler böyle olsa ne kadar daha hoş olur?
O da olabilir de adam yapmadı diye de burada şey yapamayız ha.
Yok biz tabii onu eleştiremeyiz burada.
Yani o kendi şahsi görüşü, yapmaz yapmaz abi, biz karışamayız.
Çünkü burada şöyle bir şey var. Sonuçta biz Murat abi siz de bir örnek verdiniz.
Hı.
Biz sadece gördüklerimiz üzerine konuşuyoruz.
Tabii.
Belki görmediğimiz yerlerde de bu arkadaşlar birbirlerine bazı hareketlerinden dolayı takmış olabilirler.
Evet. Yani burada benim gördüğüm kaptan pilot Anıl havalimanını pas geçmiş.
İstemiyor olabilirler. Öyle mi diyorsun?
Evet. Benim görüşüm o.